Süleyman Özışık, İYİ Parti ve HDP ortaklığı. Ümit Özdağ'ın partisinin İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu hakkındaki FETÖ'cü imasıyla başlayan tartışma başka bir noktaya saptı. Özdağ son olarak partisinin HDP'nin de içinde olduğu Millet İttifakı'na bağlı partilerle yeni anayasa çalışması yaptığını açıkladı. Açıkladı ve Kızılca kıyamet koptu. Meral Akşener, Özdağ'ı yalancılıkla suçlayarak herkesi bir sözüyle ikna edebileceğini düşündü. Ama bu işten bir sözle sıyrılmak pek mümkün değil. Değil çünkü Ümit Özdağ'ın doğru söylediğini söyleyen isimler var. Hatta bunu Ümit Özdağ'dan çok önce açıklayan isimler var. Bunlardan biri de CHP'nin hukukçu milletvekili İbrahim Kaboğlu. Kaboğlu anayasa taslağını HDP, İYİ Parti, CHP ve Saadet Partisi'nin birlikte hazırladığını T3 Ekim 2019'da kamuoyuna açıklamış. CNN Türk, Kaboğlu'nun o açıklamasını bulup ortaya çıkardı. Sadece Kaboğlu değil, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da dört partinin el ele vererek anayasa taslağı üzerinde çalıştığını itiraf ediyor. Yani anlayacağınız Akşener Ümit Özdağ, CHP ise Meral Akşener'i yalanlıyor. Yalnız dikkatinizi çekerim. HDP konuyla ilgili tek kelam etmiyor. Son dönemlerde kendilerini dışlıyormuş gibi görünen Meral Akşener'in biraz azap çekmesini istiyor olacaklar ki sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Ümit Özdağ'ın söylediği şeyler öyle basit şeyler değil. Şu noktada anlaşalım. Seçim döneminde bu partinin oyunu almak için ittifak yaparsınız. Bunu millet bir yere kadar anlar. Ama terör örgütünün siyasi ayağıyla oturup anayasa taslağı hazırlarsanız bunu Allah'ın bir tek kulu anlamaz, kabullenmez, kabullenemez. Çünkü HDP ile anayasa hazırlığı demek, PKK ile oturup anlaşma yapmak demek. Hem de öyle bir çalışma ki partinizin içinde kimsenin bundan haberi yok. Meseleyi Türkiye'den sakladığınız yetmiyormuş gibi kendi partili dava arkadaşlarınızdan da saklıyorsunuz. Sahi üzerinde mutabakat sağlanan anayasa taslağının maddelerini görmemiz mümkün müdür acaba? Devletin resmi dili ne olarak belirleniyor mesela? Yoksa iki dil üzerinde bir anlaşma mı var? Ya da HDP'nin istediği gibi bir özerklik veriliyor mu? PKK paçavrası ikinci bayrak olarak tanımlanıyor mu? Güneydoğu'da bu bayrakta dalgalanacak sözü veriliyor mu? Bana kızmayın hemen. HDP ile masaya oturuyorsanız HDP'nin bu taleplerde bulunmayacağını düşünmüyorsunuz değil mi? CHP bu taleplere gözünü kırpmadan tamam der. Kılıçdaroğlu zaten bu konuda gevşek davranacağını aylardır dile getiriyordu. Görünen o ki bu noktada üzüm üzüme baka baka kararmış. Meral Akşener de Kılıçdaroğlu'yla aynı noktaya gelmiş. Artık şunu netleştirelim.
Selahattin Demirtaş gibi bir teröristle kahvaltıya hayır diyemeyen Meral Akşener milliyetçi değildir. Ülkücü hiç değildir. Onun için Meral Akşener'i bu noktada destekleyenler de kendisine milliyetçi ya da ülkücü demesin. Bir adım öteye gidiyorum. HDP'nin gizli müttefiki olan İYİ Parti, ülkücü ve milliyetçi bir parti değil. Tıpkı CHP'nin Atatürkçü bir parti olmadığı gibi. Bu nedenle iki parti de HDP ile gizli saklı işler çevirebilir. Ve artık anlaşıldı ki Meral Akşener'in hasmı HDP ya da PKK değil, MHP ve AK Parti'dir. Ne diyeyim? Allah bunların peşinden gidenlere akıl fikir ihsan etsin. Süleyman Özışık. Engin Ardıç. İYİ Parti intihar etmiş. Belli ki 2 yıl önce bir araya gelmişler ve somut bir anayasa taslağı değilse bile yeni bir anayasanın anahtarları üzerinde anlaşmışlar. Meral Hanım istediği kadar inkar etsin, ateş olmayan yerden duman çıkmıyor. İYİ Parti ile HDP anlaşmasından söz ediyoruz. Bu Kürt milliyetçileri açısından bir nankörlük, Türk milliyetçileri açısından da bir ihanet belgesidir. Bu taslakta hiç de öyle güçlendirilmiş parlamenter bilmem ne emaresi göremedik. Daha sonra icat etmişler. Bir şey göze çarpıyor. Resmi dil Türkçedir ibaresi. Bu şimdi de böyle. Kürtçe'de yasak değil, Kürtçe yayın yapan televizyon kanalı da var. Öyleyse niçin bu konu zorlanıyor, ne değişecek? Kürtçe eğitim ama bu da yasak değildi. Becerip de Kürtçe gazete çıkaramadılar, okul kuramadılar, kitap yazıp yayınlayamadılar. Onu da Türk milliyetçilerinden bekler olmuşlar anlaşılan. Hani biz ayrılalım ama TC bize para versin kafası var ya. İkincisi de kafalarındaki anayasanın federasyona açık olması. Zurnanın zırt dediği yer orası. CHP ile SP de aynı fikirdeler. SP kimsenin umrunda değil. Varla yok arası ama İYİ Parti esaslı bir kırılmaya doğru gidiyor. Milliyetçiler ayrılacaklar ve de yeni ve küçük bir parti kurup eriyip gidecekler. Ya da paşa paşa MHP'ye dönecekler. Biz ettik, sen etme Devlet Bey. CHP nereye gider bakalım. Herhalde iktidara değil. Kimse CHP bölünecek mi diye merak etmiyor. Kaça bölünecek diye merak ediyor. Bakalım Joe Biden onları kurtarabilecek midir? İttifakı bir arada tutabilecek midir? Türkiye çok şey kaybetti. Oğlu gibi ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Üstelik ölümü tam da bilgisayarlarımın bozulduğu ve yazıları aksatmak zorunda kaldığım güne denk geldi. Sevgili kardeşim Ahmet Kekeç'in kaybı, ailesinin ve sevenlerinin kaybından çok daha fazla bir şeydir. Türkiye çok önemli bir aydınlık kaybetti. Söylenecek her şey söylendi ama bir de ben tekrarlamış olayım.
Dürüst, sevecen, aydınlık kafalı, tutarlı ve dimdik bir adamdı. Namuslu adamdı. İslamcı değildi, Müslüman aydındı. Dindardı, dinci değildi. Yazılarını hiç kaçırmazdım, onu çok özleyeceğim. Gönüllerimiz birdi ama arkadaşlık edemedik. Aramızda 10 yaşta fark vardı. Yalnızca bir kere buluşup yemek yiyebilmiştik. Yanarım, yanarım, buna da yanarım. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok zamansız, çok erken gitti. Engin Ardıç. Engin Ardıç. İstiklal Mahkemesi de kur Muharrem. Muharrem İnce bir yandan CHP yönetimini kıyasıya bombardımana devam ederken bir yandan da %65 oy bekliyor. Bu olmazsa %40-50'ye de razı. Hayırlısı olsun bakalım. Bu boş laflar bir yana iki iddiası dikkatimizi çekti. 1. Parti liderleri Cumhurbaşkanı adayı olmalı diyor. Eskiden de öyleydi. Haklıdır, bugün yürürlükte olan sistem de zaten bunu gerektirir. Lakin bu teklif, muhalefetin güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisine ve de Cumhurbaşkanı tarafsız olmalıdır ilkesine taban tabana zıttır. Muharrem İnce hem bir yandan CHP'nin başına geçse ya da ayrı bir parti kursa bile muhalif ittifaktan ayrılmayacağını ısrarla belirtiyor. Bir yandan da o kadar yamalı bohçayı bir araya getirebilmiş tek unsura karşı çıkıyor. Bunların ikisi birden nasıl olacak? Buna da politika diyorlar herhalde. 2. Senato mutlak şekilde kurulmalı diyor. Bürokrat vesayetinin eski güzel günlerini özlüyor. Yani meclis iradesine set çekecek bir üst akıl. Hiçbir muhalif partinin gündeminde böyle bir geriye dönüş yok oysa. Bununla o istesin, bakalım halk ne diyecektir. Oldu olacak Atatürkçü reformlar da yapsın. Latin alfabesine geçen mesela yenilik olarak X, W ve Q harflerini getirebilir. Böylece halkın kuantum fiziği formüllerini de daha kolay anlamasını sağlar. Bize de şapka giydirsin. Hiç modası yok ama böylece batıyı da aşarız. Köy enstitüleri kursun. Kadıköy, Karaköy, Ataköy ve Bakırköy'e de isteriz. İstiklal mahkemelerini bile kurar. Kendisini iktidardan para yemekle suçlayan bugünkü CHP yönetimini astırır mı bilmem artık. Engin Ardıç.